Merhaba, ben Selda San. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bir detoks hazırlıyoruz arkadaşlar. E, bu detoks bağışıklık sistemimizi güçlendir, güçlendirmekle beraber karaciğerlerimizi ve akciğerlerimizi temizleyecek bir detoks. Kür halinde yapacağız bunu. E, tere, maydanoz ve limonla hazırlayacağız detoksumuzu. E, maydanozun yararlarını, yani maydanoz ve tere de bağışıklık sistemini e, güçlendiren e, bir yapıya sahip bitkilerdir. E, vücudumuzdan müthiş, ikisi de ödem atar. Böbrek, üriner sistem için faydalıdır. Maydanozda A, C, K vitaminleri vardır, antioksidandır, e, demir vardır, potasyum vardır, bol miktarda magnezyum vardır. Tere de aynı şekilde B vitaminleri, yani B kompleksi, yani bir, birçok B vitamini içinde barındırır. Ee, karaciğer ve akciğeri temizleyen, özellikle de sigarayı bıraktığınız zaman bir hafta içerisinde e, akciğerlerimizdeki tüm problemi çözebilecek e, güce sahip bir bitkidir. E, kansızlığı giderir, idrar söktürücüdür, e, stres, yorgunluk, uykusuzluk, e, beynin konsantre gücünü artırır, bağışıklık sistemini güçlendirir. E, yani muhteşem bir ikiliyi birleştiriyoruz, bir kür haline getiriyoruz. Bunu beş gün kullanıyoruz. beş gün e, detoksumuzu içiyoruz. Daha sonra bir hafta ara veriyoruz. beş gün tekrardan e, detoksumuzu yapıyoruz. E, daha fazla yapmayalım. Ha bu arada idrarda yanma olabilir. Bu çok normaldir. E, korkmayın bundan kaynaklı. Saplarıyla beraber kullanıyorum. Çünkü bütün faydası saplarındadır. Biraz küçültüyorum. Benim blenderım mini bir blender. O yüzden içinde daha rahat hareket etmesi için biraz küçültüyorum. Carlos yine sinirlendi. İçine suyunu, suyumuzu koyuyoruz. Detoks suyumuz hazır. Herkese şifa olsun arkadaşlar. Saygı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.